Günaydın. yirmi yedi Kasım Pazartesi haftanın ilk işlem günü. Saat on yirmi dokuz. E, dün akşam canlı yayın yapınca bugün biraz böyle geç başlayayım istedim. Hem de bir borsayı açalım bakalım nasıl açıyoruz e, diye. Şimdi bu haftanın önemli günlerini vereceğim size. Ekonomik takvimde neler var, hangi günlere dikkat etmemiz lazım. Hem Amerika, Avrupa ve Türkiye'den içeriden beklediğimiz e, bir takım e, veriler var. E, bugünlerde biliyorsunuz oynaklık artıyor, volatilite oluyor. Özellikle alım satım yapacak olanlar, işlem yapacak olanların bugünlere dikkat etmesi ve en azından o günlere göre yani bilmesi lazım. Ezbere alım satım değil de en azından hangi gün ne var. Böylece bir takım avantajlar da alım ve satım anlamında görebilirler. Şimdi yılı da bitiriyoruz artık yavaş yavaş. Kasım ayı bitiyor ve son aya giriyoruz. iki bin yirmi dört artık çok fazla böyle ağzımıza pelesenk olacak. iki bin yirmi üç bir anda eskimiş olacak. iki bin yirmi dörtte de günler kaldı. Torba yasa görüşmeleri devam ediyor. Dün canlı yayında epey soruldu. Şu an hani seksen maddelik bir torba yasa var. İçerisinde birçok şey var tabii adı üstüne torba olunca. E, alışık olduğumuz bir durum. Her yıl neredeyse e, böyle yıl bitmeden bir torba yasamız mutlaka elimize gelir. E, onun görüşmeleri e, devam ediyor diğer taraftan. Onlar biraz daha netleştikçe ve ortaya çıktıkça e, onları da ne yapacağız? Anlıyor ve görüyor olacağız. E, şimdi içeride bir borsaya bakalım. Sonra ekonomik takvime bakalım. E, borsa haftayı, geçen haftayı oldukça iyi kapatmıştı. Yani güzel haberlerle beraber aslında içeriden de Mehmet Şimşek'ten de gelecek gelen güzel haberlerle e, borsa bunu iyi algılamıştı ve iyi bir kapanış yapmıştık. E, fakat e, şimdi bugün de güzel açıldı diğer taraftan. E, ancak işlem hacmine baktığımız zaman böyle bir e, ciddi bir işlem hacmi e, görünmüyor. Özellikle e, kapanış güzel oldu ama sekiz bin altmışta bir direnç var şu anda. Hep oradan dönüyor. Şu anda da orayı zorluyor. sekiz bin altmış üzeri kapanış özellikle önemli olacak yükselişin devam edebilmesi için. Eğer buraları geçemezse aşağıda tekrardan aşağıya kafayı çevirebilir. Tabii orada yedi bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz altmış destek noktası önemli. Yani burayı kırmaması lazım. Buralar kırılırsa biraz daha aşağılara gitme potansiyeli de var. Yani şu anda borsa tarafında e, hisse bazlı e, gördüğünüz e, ve siz de görüyorsunuz, hani işlem yapanlar için söylüyorum. Daha çok şirket bazlı e, gidiyor, e, hisse bazlı gidiyor e, baktığımız zaman. E, bunun da sebeplerini zaten anlatmıştım. E, faiz yükseliyor ve dolayısıyla da hani daha böyle e, kredi maliyetlerinde yükseldiği bir dönemde e, güçlü şirketler bu anlamda olanlar e, daha iyi olacak diye daha önce konuşmuştuk. Dolayısıyla e, borsa tarafında olanlar, alım veya satım yapacak olanların hani bu Destek ve direnç seviyelerini iyi takip etmeleri lazım ve doğru şirketlerde pozisyon alacaklarsa doğru şirketler üzerinde kalmak oldukça önemli. Çünkü diğer taraftan da mevduat faizi biliyorsunuz o tarafta da ciddi bir sıkıntı var. Merkez Bankası faiz arttırdıkça mevduatlardaki faiz de yavaş yavaş yukarı gidiyor. Şu an kırk altıları zaten görmüştük geçtiğimiz hafta. Ve dolayısıyla bu haftada, yeni haftada da bakalım mevduatlarda daha da yukarı doğru bir gidiş olacak mı? Biraz onu bankalardan takip ediyor olacağız. Çünkü banka tarafında da kredi maliyetleri çok yüksek olduğu için e, kredi kullandırımı çok zayıf. Öyle olunca çok bankalarda e, ne yapıyorlar? Mevduat tarafında da biraz temkinli oluyorlar ve çok fazla yüksek faiz e, anlamına baktığımız zaman çok rahat yol alamıyorlar. E, tabii yeni yıla girerken e, birçok düzenleme gelecek. E, sadece vergisel anlamda değil. Yani e, belki bankalar tarafında da e, bir takım e, yeni düzenlemeleri de gidilecek. Ara düzenlemeler de gelecek. E, fiyat istikrarı, yani enflasyonu düşürme anlamında sadece faiz tek başına yeterli olmuyor. E, ve dolayısıyla hani ben de açıkçası yeni yeni bir şeyler bekliyorum. Beklemiyor değilim. E, bunun da tabii borsada etkisini göreceğiz, yani görmeye devam edeceğiz. Özellikle faiz etkisini biliyorsunuz, faiz, e, borsa faizi sevmez. Dolayısıyla faiz arttıkça borsa tarafına biraz daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Devam edecek olursak işte dolar yirmi sekiz doksanla başladık, artık yirmi dokuz diyelim. yirmi dokuzu görmedik ekranda ama yani dışarıda piyasada yirmi dokuz ve biraz üstünde fiyatlanıyor. Yıl sonu otuz beklentisi vardı. E otuza gidiyoruz yani, öyle görünüyor. E, otuz ya da otuza yakın, eğer ani bir şey olmazsa, yine sürprizler olmazsa e, bu şekilde gidecekmiş gibi de duruyor. E, bu zaten beklediğimiz e, bir şeydi. E, dolar endeksindeki tabii bu Fed'in e, faiz konusunda artık hani tepeye gelmiş olması, yani uzun bir süre yukarıda tutsa bile en azından e, artık e, faiz arttırma noktasında daha e, gelen sinyaller zayıf olduğu için e, dolar endeksi de çok güçlü değil diğer taraftan. E, böyle olunca euro dolar paritesinde aslında euro'da bir hikmet yok, onu hep söylüyorum. Tamamen burada Amerikan dolarının ya da Amerika'nın e, dolar endeksinin zayıf olmasından e, kaynaklanıyor. Diğer para birimlerinin euro gibi biraz daha değer kazanması sebebi bu. Yani mesela bu hafta gelecek olan veriler var. E, onları vereceğim, bakacaksınız. Özellikle çekirdek e, küs, e, şeyler var. Çekirdek tarafta çekirdek kişisel tüketim e, P C E verilerinin geleceği gün e, dolar endeksinde e, oynaklık e, euro dolar paritesini de etkileyebilir. Bunu da takip ediniz derim. Özellikle Euro'yu da çok soranlar oluyor. Euro ve dolar arasında Tercih yapacaklar veya satacaklar veya alacaklar, öyle söyleyeyim. E, altın iki bin dokuz dolar e, şu anda. Şimdi altında iki bin dokuz dolar e, bir dirençti. Daha önce de buraya geldik e, bu savaşın ilk başladığı zaman. Sonra oradan dönmüştü. Şu an tam dirençte. Yani bu direnci kırması bizi iki bin otuzlara kadar götürebilir. iki bin otuz dolardan sonra önü zaten açık. E, çok hızlı bir şekilde iki bin yetmişlere gidebiliriz. E, şu anda o direnci geçmeye çalışıyor. Tam direnç bölgesinde, geçemezse aşağıya gelecek. E, aşağıda da destek seviyelerini dünkü videoda vermiştim. E, grafiklere bakmıştık. Oradan e, dönüp bakabilirsiniz e, arkadaşlar. Tabii e, burada e, yine savaşın etkisi aslında, hani savaş noktasında biraz ne oldu? Orada bir ateşkes, e, rehinelerin karşılıklı iadesiyle ortalık biraz e, sakinledi. E, buradaki altın üzerindeki jeopolitik riskten çok şu anda tamamen F E D tarafında, Amerika'da F E D'in e, faizi yani uzun bir süre arttırmayacağı ya da hani artık burası nihai yer sonuçta e, ve daha fazla faiz artışı gelmeyecek beklentisi çok yoğun. E, faiz indirimlerine, faiz indirimleri hani belki piyasanın beklediği gibi çok erken gelmeyecek ama neticede e, F E D de kolay kolay faiz arttırmayacak beklentisiyle aslında e, ne diyelim hani altın tarafında, ons altında bir miktar hani rahatladı. Rahatlayınca şimdi bu direnç seviyesini biraz zorluyor. E, kırması oldukça önemli olacak. Neden? Şimdi bu haftayı yine takip edin. Yani savaşta burayı kırarken çok zorlandı. Yani bu seviyeyi kırıp üstünde kalıcı olması gerçekten altının hızlı bir şekilde yukarı gitmesine sebep olur. Ama buradan bir satış aşağıya doğru gelme ihtimali de yüksek. Altın alacaklar, satacaklar. Lütfen buna dikkat etsinler. Çünkü gram altını oynatıyor. E, gramda zaten e, dolar içeride kuru destekliyor. Yani, yani zaten burası gıdım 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 düzenli olarak e, yükseliyor. E, altın tarafında onstaki geri çekilmeler gramda e, fırsat e, yaratacak. Hala işte yıl sonu geldi, ben daha almadım, hani hiç altınım yok, e, nasıl alırım, e, bekliyorum diyenler e, takip etsinler. Ama özellikle kademeli e, alım yapmalarını öneririm. Çünkü önümüzdeki ne var şu anda? Aralığa giriyoruz. Bir tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Önemli olacak. Tabii ki Fed'in faiz kararı önemli olacak. Fed'in faiz toplantısından önce gelecek olan enflasyon var. Amerika enflasyonu. Bugünlerde volatilite yüksek olacak. O günleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Ve e, torba yasa dedim mi? Torba yasadan bahsettim mi? İçeride bir torba yasa görüşmesi var zaten, biliyorsunuz malum. E, her yıl e, hiç kaçmaz.
Bir torba yasa durumumuz var. Görüşmeler devam ediyor. Orada neticeler geldikçe zaten beraber konuşacağız. E, tabii iki bin yirmi dört e, malum e, bu politika, yani sıkı para politikası e, sadece e, enflasyonu düşürmek, yani faiz artışlarıyla dediğim gibi e, sağlamak oldukça zor olacağı için e, sıkılaştırma önlemleri de devam edecek. E, ve tabii ki e, hem e, yeni yıl demek, yeni vergiler demek, vergi artışları demek. Yani e, emlak vergisinden tutun da her türlü e, vergi yeniden değerleme oranında zaten artacağı için, e, yanlış hatırlamıyorsam o da yüzde elli sekizler civarındaydı. Yanlışsa eğer lütfen aşağıya düzeltin. Zaten e, yeniden değerleme oranında bütün vergiler artmış olacak. Ama harçlar vesaire her şey artacak. E, ama sürpriz şeyleri de hazır olmak lazım. Çünkü Mehmet Şimşek e, neticede e, şimşek gibi bir takım yeni vergileri de e, piyasada talebi öldürmek için, e, talebi e, ne diyelim iyice minimuma indirmek için e, bir takım hamleler yapacak diye düşünüyorum ki bu sene geldi işte K D V e, artışı, kurumlarda artışlar vesaire, ama yeni yılda da bunları görme ihtimalimiz e, şu anda var yani. Yani yüksek sürprizlere de açık olmak ve bunları da hesaba katmak gerekiyor. Mesela M T V, yani motor taşıtlar üç tane ödedik. E, bakarsınız bu sene yine alırlar. Yani bunlar hepsi bizim için, e, arabası olanlar için, evi olanlar için yani riskler mi? Evet, riskler e, arkadaşlar. Malın mı var, derdin mi var demişler ya, boşuna dememişler. Malınız varsa vergisini de vereceksiniz e, elbette ki. Şimdi gelelim bu haftanın e, gündemine gelelim. E, yirmi yedi Kasım bugünle başlıyoruz. Şimdi bugün e, çok fazla bir veri yok. Amerika'da yeni konut satışları e, gelecek. yirmi sekiz Kasım'a geldiğimiz zaman yirmi sekiz Kasım Salı günü Amerika'da Conference Board tüketici e, beklentisi var. yüz bir bekleniyor. Geçen aya göre bir tık düşüş e, bekleniyor. E, bol miktarda bu hafta Fed üyeleri konuşacak. E, fakat Powell Cuma günü konuşma yapacak. Şimdi ona geleceğim. E, Fed üyelerinden Salı günü Waller, Bowman e, konuşması var. Yine e, Avrupa Merkez Bankası Avrupa tarafında Lagarde'ın konuşması olacak. E, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde e, konuşma yapacak. E, Volatilitenin yüksek olacağı günler e, olacak arkadaşlar. yirmi dokuz Kasım e, Amerika'da önemli bir e, veri, e, büyüme verisi e, gelecek. E, büyüme verisinde de beklentinin e, üstü, yani e, dört nokta dokuza çekilmiş durumda. E, oldukça hani şey bu, hani böyle yüksek bir veri gelirse bu ciddi anlamda hani piyasalar şu an coşkulu. Yani daha işte pozitifler, ancak bu gelecek olan güçlü verilerle ne olursa olsun F E D şunu söylüyor Powell, Yani belki faizleri dediğim gibi artırmayacaklar ama ek faiz artışları da yine verilere bağlı olarak yapacaklarını her seferinde söylüyor biliyorsunuz. Ee, yine aynı gün e, Fed üyelerinden Mester'in konuşması olacak. Şimdi otuz Kasım'a geldiğimizde Çin tarafından önemli veriler gelecek. Çin de çok önemli. Küreselde e, özellikle ekonomik anlamda hani e, hani Çin'den son gelen veriler çok iyi olmadığı için e, ithalat, ihracat e, tarafında bütün dünyayı da etkiliyor. E, Çin'den e, P M I verilerini alacağız. Bileşik imalat, e, hizmet e, gibi veriler gelecek. E, bunlar geçen ay iyi gelmemişti, düşük gelmişti. Bakalım şimdi bu ay nasıl gelecek? E, içeride e, bizde yine üçüncü çeyrek büyüme verisiyle beraber e, Para Politikası Kurulu'nun toplantı raporunu alacağız. Toplantı özetini e, alıyor olacağız. Ve o gün, yani otuz Kasım oldukça önemli, bütün verilerin aslında yoğunlaştığı, birçok verinin yoğunlaştığı gün otuz Kasım. Ee, en önemlisi Amerika. Amerika'dan e, çekirdek kişisel e, tüketim, yıllık ve aylık e, kişisel tüketim giderleri, kişisel tüketim harcamaları gibi e, Fed'in çok önem verdiği P C A verileri e, verisi gelecek. E, burada da yani mesela yıllıkta e, çekirdek kişisel tüketimde yıllıkta üç buçuk bekleniyor. Yani geçen aya göre bir tık e, düşüş bekleniyor. E, üç nokta yediden üç buçuğa gelmesi bekleniyor. Aylıkta da bir tık düşüş bekleniyor. E, çekirdekte verilerin yüksek gelmesi piyasayı bozabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Beklenti dahilinde gelmesi veya düşük gelmesi piyasaların işine yarar. Ve tabii e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. O her ay, her hafta geliyor ve geldik Aralık, bir Aralık e, Cuma'ya geldik. E, Amerika tarafında ekonomik önce göstergelerden e, I S M I ve P M I verilerini alıyor olacağız ve e, aynı gün saat on dokuzda Powell'ın bir konuşması olacak arkadaşlar. Olacak. Bu veriler tamamen ons altın, ons gümüş, e, küresel piyasaların tamamında e, her türlü veriye yansıyacak e, oynaklığın yüksek olduğu günler. Şimdi tabii Fed üyeleri ve e, Powell bundan sonra şahin mesajlar e, verecekler diye düşünüyorum. Ben genel anlamda zaten şahin veriyorlar ama yine şahin mesajlar vermeye devam edecekler. E, bu hafta bunun baskısı da olabilir. İşte piyasalarla bir yarış olacak bence bu hafta. Çünkü piyasalar biraz iyi olmaya çalışıyor. Yıl sonu öyle rallisi, güzel karlar yapmak istiyor. E, ama Fed üyeleri de bana göre böyle şahin konuşarak e, işte baskılamaya çalışacaklar. Çünkü neticede faizde bir tepe noktasına yakınız veya geldik. Yani yakın zamanda, yakın vadede işte bir Aralık'ta, bir Ocak'ta F E D'den bir faiz artışı beklentisi e, beklenmiyor daha doğrusu.
İşte Powell, Fed üyeleri de şahin konuşmalar yaparak piyasayı baskılamaya çalışacaklar. Yani manipüle etmeye çalışacaklar kısacası, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da bakalım, yani Powell mı kazanır, Fed üyeleri ya da Fed mi kazanır, yoksa e, piyasa mı kazanır? Bunu biraz piyasalara bakarak ve izleyerek görüyor olacağız. Evet, güzel bir hafta olsun, sağlıklı ve kazançlı bir hafta diliyorum herkese. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Soru yorumları aşağıya bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.